Bu köyün, bu turizm tantanası.
Bizim zaten toplumun en büyük yaralarından biri, birisi de ahlaki yozlaşma. Biz o ahlaki...
Ben yirmi yıl, özür dilerim, yirmi yıl turizmde kaldım.
Buyurun. Estağfurullah.
Ee, inanın yürüyen şeytanlar hepsi, hepsi orada.
Evet.
Kısa ve net konuşuyorum. Ahlak kalmamış, arkadaş, dost bir şey yok. O gün kimin ne çarpayım, o gün ha, kim ne içeyim, o gün hangi kadına gideyim, hangi bara gideyim.
Maalesef, maalesef.
Gittim yalvardım adeta. En azından sahilden üç kilometre ara bırakın dedim.
Evet.
Yani yapılaşmaları. Gitti. Köyü kaybettik. Bir daha da gitmeyeceğiz.
Maalesef.
Gitti.
İşte desteklerinizi bekliyoruz abi. En azından bütün Türkiye'de adaylarımız var.
Ya Rabbim utandırmasın. Başımla gözüm üstüne.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Baş...
Yani bizim de temel amacımız milletimizin gerçekten menfaati. Yani bunu da en azından takip ettiğiniz kadarıyla görmüşsünüzdür diye ümit ediyorum inşallah.
Evet. İnşallah.
Varsa yine bir isteğiniz, bir arzunuz, bir dileğiniz.
Allah razı olsun. İsteğin başarılı olmanız. Tek dileğim bu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü e, gene şöyle laf vaktinizi almayın.
Sağ olun.
Vaktiniz çok kıymetli sizin şu an için ama Allah razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz zaten sizi dinlemeye geldik.
Yani benim gönlümde şu yatıyor her zaman. Abi ben yabancı değiliz. Samimiyetinize de inanıyorum. Ben sol kesimin hiçbir zaman şu memlekette idareci hükmünde olmasına razı değilim.
Hı hı.
Bu belediyeden tut muhtarına, muhtarından tut başbakanına, cumhurbaşkanına, kim olursa olsun. Ben bir işletmede bile sol zihniyetin hiçbir zaman yönetici olmasına destek vermem. En kralı, en temizi, en parlağı olsun.
Yani
Kim olursa olsun. Çünkü neden? Dinim önce gelir. Dinim önce. Dinime saldıranla benim işim olmaz.
Kesinlikle.
Memleketime saldırılmışlar zamanında gene saldırabilirler, olabilir. Göz yumabilirim, affedebilirim, bağışlayabilirim. Ama asla ve asla dinime saldıranı bağışlayamam abi.
Eyvallah.
Bunun ötesi yok. Ha, ama HÜDA PAR olur, ama falan olur, ama filan olur. Bugün o olur, yarın başkası olur. Ama asla ben sol olmasına kabullenmem yani, istemiyorum.
Hı hı. Eyvallah.
Oyumda çıkmaz.
Eyvallah. Biz de zaten sahip çıktık mı İnşallah bu memlekete zeval gelmez zaten Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Allah bir de bin kere razı olsun.
Amin inşallah. Tekrar teşekkür ederim.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olun.
Allah